Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda tasavvufi kavramlardan firar ve i'tisam kavramını arz etmek istiyorum. Herhangi bir şeyden kaçma ve uzaklaşma manalarına gelen firar, erbabınca haktan hakka seyaran etmenin, gölgeden asla ilticada bulunmanın, damlayı bırakıp deryaya yönelmenin, zerreden vazgeçip güneşe teveccühün ve benlikten sıyrılıp vücud hak şuaları içinde eritmenin ünvanı olmuştur ki, insanın seyri kalbi ve seyri ruhanisine işaret eden fefirru ilallah, kaçıp Allah'a sığınınız, Zariyat suresi ellinci ayetindeki ayetiyle irtibatlandırmak mümkündür. İnsan imanı hesabına beden ve cismaniyetin öldürücü atmosferinden uzaklaştığı ölçüde Allah'a yaklaşmış ve kendine karşı da saygılı ve anlayışlı davranmış sayılır. Böyle bir firari ve hak mültecisinin nasıl payelendirildiğini o kapının sadık bir bendesi olan Hazreti Musa aleyhisselam Efendimiz'den dinleyelim. Sizinle beraber bulunmaktan korkup kaçtığım için Rabbim bana hakimiyet lütfetti ve beni mürselinden kıldı. Şuara yirmi bir diyen Hak Nebisi zevk ve vuslata, hilafet ve kurbete varan yolun firardan geçtiğine dikkati çekiyor ve peygamberane iradelere öncülük yapıyor. Avamın firarı varlığın dağdağısından, masiyetin çirkinliğinden, Allah'ın üns ve gufranına sığınma şeklinde olur. Bunlar gözlerini her açıp kapayışlarında Rabbi iğfir varham ve ente hayrur rahimin. Yarlığa Rabbim ve merhamet buyur. Buyur ki sen merhameti en hayırlı olansın. Mü'minun suresinin yüz on sekizinci ayetini okur ve oturur kalkar. E'ûzu bike min şerri ma sena'tu. Rabbim işleye geldiğim şeylerin şerrinden sana sığınırım der, inlerler. Tirmizi Deavat on beş nolu hadis-i şerif. Havasın firarı sıfatlardan sıfatlara, sırdan şuhuda, rusumdan usule ve nefsani duygulardan ruhani ihsaslaradır ki Allah'ım senin gazabından rızana, ukubetinden affına sığınırım. Müslim Salat iki yüz yirmi iki nolu hadis-i şerif. Sözleri onların her zamanki virdi zebanlarıdır. Haslar üstü hasların firarı ise sıfattan zata ve haktan yine hakkadır ki her zaman e'udhu bike mink, senden yine sana sığınırım der, heybet ve mehabet soluklarlar. Bu firarların hemen hepsi de gidip bir iltica, bir himaye ve bir i'tisamla noktalanır. Firar, firar edenin ruh derinliği ile mebsute mütenasip olduğu gibi netice itibariyle varılan noktada farklı farklıdır. Birinciler otağlarını marifet yamaçlarına kurar, zerreden güneşlere kadar her şeyle onu hatırlar, onu anarlar. Ölçüleri aşan isteklere girer ve olmayacak şeyler düşlemeye başlarlar. Ve derken vicdanlarında seni hakkıyla bilemedik gerçeğini duyar ve dillerinde varlık senin marifetinin peşinde, erbab-ı lisan seni vasfetmekten acizdir. Gel tevbemizi kabul buyur, buyur ki biz birer beşeriz, seni hakkıyla bilemedik sözleriyle kendilerinden geçerler. İkinciler her an ayrı bir marifet deryasına yelken açarlar ve hep ayrı ayrı varidatın televvünatıyla ömür sürdürürler. Sürdürürler ama bir türlü berzahlardan kurtularak hayret ufkuna ulaşamazlar. Gözleri sürekli suud merdivenlerinde arşiyeden arşiyeye uçar ve nuzul tasavvurundan tir tir titrerler. Üçüncüler halin gelgitlerinden kurtulmuş başları her an hayretin ayrı bir derinliğinde ve gözleri şerab-ı aynemar ile mahmur öyle meslerdir ki içinde bulundukları durumdan ihtimal İsrafil'in suruyla bile kendilerine gelemezler. Duygu, düşünce ve tahayyüllerinin derinliğini ancak yine kendileri gibi mest olan biri ifade edebilir. Evliyaullah'ın ayaklarına tuzak olan başka değil esma ve sıfat-ı ilahiyenin tecelliyatıdır ve o tecelliyat hakikate karşı kapalı olan gözsüzler nazarında hayaletten ibarettir. Sarı Abdullah Efendi'nin ifadesiyle Enbiya ve Evliya'nın merayey kalpleri mezahiri esma ve sıfat-ı külliye-i ilahi olmakla sıfat-ı Rabbaniye onların ay yüzlerinin bostanı olup onlara her an ayrı bir sihir sunmaktadır. Rabbim kendisine firar eden, kendisine ulaşan, kendisine dönen, başka kapılarda hakikati aramayan müminlerden olmamızı tüm dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.